Rüyada ölmüş kişiye yemek pişirmek. Rüyanın özeti. Rüyada ölmüş kişiye yemek pişirmek dertlerin yakın bir zaman içinde sona ereceğine, karın artacağına, meslek hayatında fark edilir şekilde aşama kaydedeceğine ve terfi alacağına, parasal sıkıntılarının sona ereceğine, attığı her adımın kendisine hayır getireceğine, yöneticilerinin ya da müdürlerinin dikkatini çekmeyi başaracağına delalet etmektedir. Rüyanın geniş tabiri. Rüyada ölmüş kişiye yemek pişirmek dertlerin yakın bir zaman içinde sona ereceğine, yuva kuracağına, alınacak sevinçli haberler sayesinde bol kazançlı bir dönem geçirileceğine, maddi ve manevi açıdan çok iyi bir duruma gelineceğine, kazancının beklentilerinin çok üstünde olacağına, moralinin genel olarak yerinde olacağına delalet etmektedir. Rüya tabirleri sözlüğüne göre karın artacağına, dileklerine en kısa zamanda kavuşacağına, işlerinin istediği gibi gerçekleştirebileceğine, kurmuş olduğu ortaklıkta tatsız olaylar ile karşılaşmadan işlerini yürüteceğine, günah işlemekten korunacağına, uzun yıllar boyunca huzur ve mutluluk için bir hayat süreceğine delalet eder. Rüyada ölmüş kişiye yemek pişirmek maddi ve manevi olarak çok rahata erileceğine, uzun zamandan beri elinde bulunan imkanların daha da artacağına, iş hayatında ve aile hayatında huzurlu günler göreceğine, meslek hayatında fark edilir şekilde aşama kaydedeceğine ve terfi alacağına, yakın bir zaman içinde kendisini kötü hissettiği olaylardan kurtulacağına, işlerinin hiçbir zaman aksamayacağına, alınacak müjdeli haberler sayesinde aile hayatında çok büyük gelişmeler yaşanacağına tabir olunur. Rüya yorumu lügatına göre, kazancındaki verimliliğin artacağına, çok daha iyi günler göreceğine, borçlanmadan, sıkışmadan, eğlence ve sefa içinde yaşayacağına, istediği evde oturacağına, istediği arabaya bineceğine, parasal sıkıntılarının sona ereceğine, bekar kimseler için eşlerinin yabancı uyruklu olacağına, bedeninde bir yara veya bir rahatsızlık var ise iyileşeceğine delalettir. Rüyada ölmüş kişiye yemek pişirmek attığı her adımın kendisine hayır getireceğine, aile bireyleriyle birlikte yapılacak bir işten alın terinin fazlasıyla karşılığını bulacağına, sevilen bir kişinin vereceği destek ile durumun yavaş yavaş toparlanacağına, uzun bir süre önce tanışılmış olan hayırlı bir kısmet ile dünya evine girileceğine, anlaşmazlıkların, düşmanlıkların ve nefretin yok olacağına, hastalıklarının azalacağına işaret etmektedir. Rüyanın tabirine göre yöneticilerinin ya da müdürlerinin dikkatini çekmeyi başaracağına, zenginliğinin alıp yürüyeceğine, eline geçen kazançla yardıma muhtaç insanlara yardım edeceğine, hayatından yana hayır bulacağına ve rahatlığa ereceğine, güzel ve hayırlı günler yaşamaya başlayacağına, sıkıntı veren durumların ve sorunların ortadan kalkacağına işarettir.